Herkese selam arkadaşlar. <laughs> Sizlerle birlikte biz bugün buradayız arkadaşlar. Bu da arkadaşlar yanımda Ayaz da var. Ve ben de birazdan yani şimdiden artık gerçek yüzümü bile göstereceğim. Ve şu an dünya şampiyonu Gus vs Spike yapıyoruz arkadaşlar. Ondan önce kanallarımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve artık hemen videomuza geçelim ve artık hemen gerçek yüzümü gösteriyorum. Evet arkadaşlar, şu an buradayım. Ve Ayaz'ın gerçek yüzü de böyle. Zaten diğer videoda görmüşsünüzdür. Yani Brawl Stars videosunda. He işte böyle. Neyse arkadaşlar. Hemen artık oynamaya başlayalım. Dünya şampiyonu Gus vs Spike olacak arkadaşlar. Dünya şampiyonu Gus vs Spike. Gerçekten şu an çok çekişmeli bir vs oluyor arkadaşlar. Ve artık hemen video başlayalım. Neyse arkadaşlar, siz arkadaki seslere bakmayın. Biz artık hemen oynamaya başlayalım. Neyse arkadaşlar. Ben şuradaki şeyi kapatacağım da. Aha, kim kazanmış ve dünya şampiyonu Gus kazanmış. Neyse arkadaşlar, şu gerçek yüzümü kapatayım. Evet arkadaşlar, kapattım. Şu an Spike 0, 1-0. Şu an dünya şampiyonu Gus 1. Belki de dünya şampiyonu Gus ve Spike kazanabilir. Uy uy. Ana, oha, ne yaptı öyle Spike? Hadi be, yenildi dünya Spike yenildi valla. Dünya şampiyonu Gus gene kazandı ve şu an 2-0 ve Spike de hiç bile şu an kazanamadı. Uy. Vay vay vay. Nasıl savaş oldu lan? Uy. Uf. Abi şu an çok çekişmeli bir savaş oluyor. Ve Spike gene kazanamadı ve dünya şampiyonu Gus 3 oldu. Ve videomuz belki de birazcık daha da uzun da sürebilir arkadaşlar. Onu ben bile bilmiyorum. Uy uy. Şuna bakın arkadaşlar. Ve dünya şampiyonu Gus yine kazandı. Ve dünya şampiyonu 4. Ve Spike daha hala bir 0 ve Spike 4-0 şu an. 4-0 maç geliyor. Uy ana, bu sefer de Spike kazandı arkadaşlar. Şu an 4. Bakalım kim kazanacak herhalde. Az önce reklam çıktı. Ve şu an Spike 1 ve dünya şampiyonu Gus ise 5 ya da 4. Ha 4'tü ya, 4. Oğlum lan, oha, dünya şampiyonu Gus kendisi düştü. Yani Spike bile saldırmadı ona. Ve Spike de 2 oldu. Yes, kendi canına şu an intihar etti yani dünya şampiyonu Gus galiba. Uy uy, şu an yavaş çok çekişmeli. Aha. Uf uf abi, ne yapıyorsun sen? <laughs> Bak oğlum, kendisi düştü Gus ya, baksanıza. Ve şu an Spike 3 ve dünya şampiyonu Gus 4. Bakalım kim kazanacak? Şu an çok çekişmeli bir savaş oluyor. Ve dünya şampiyonu Gus kazandı. Gerçekten inanılmaz bir savaş. Neyse arkadaşlar. Uy, hadi bakalım kim kazanıyor? O neydi lan? O neydi öyle arkadaşlar?
Aha. Oğlum. Ana. Dünya şampiyonu Gaz gene kendisi düştü. Ve şu an Spike 4. Dünya şampiyonu Gaz ise 5. Uf uf. Abi ne yapıyorsun sen? Oğlum Spike öleceksin. Spike öldü ki artık. Lan? He, dünya şampiyonu Gaz kazandı arkadaşlar. Neyse. Bakalım kim kazanacak buna. Eğer şu an iki kez daha da dünya şampiyonu Gaz kazanırsa yani bu konuda demek ki yani dünya şampiyonu Gaz kazanıyor anlamına geliyor. Ve şu an dünya şampiyonu Gaz 7. Siz arkadaki seslere bakmayın arkadaşlar. Ve bakın kimi kazanacak. Eğer buna da dünya şampiyonu Gaz kazanırsa ve ona da dünya şampiyonu Gaz kazandı demiştim. Ve arkadaşlar 8-4 ve Spike 4 yapabildi ancak yani. Spike ancak 4 yapabildi. Diğeri de ise 8. Yani bu dünya, yani bu konuda yani dünya şampiyonu Gaz kazanmış oluyor. Ve inanılmaz bir savaştı arkadaşlar. Yani siz de görseniz hadi neyse. Neyse arkadaşlar, birazdan videomuzun sonuna da geleceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunda da ise dünya şampiyonu Gaz kazandı ve diğer bölümde de ise şey kazanmıştı, Mecha Mortis kazandı ve birinci ve yani ilk bölümü bu seçmenin ilk bölümü var ya. Evet arkadaşlar, dünya şampiyonu Gaz kazandı bu bölümde de ve diğer ikinci bölümde ise Mecha Mortis kazanmıştı. Yani ilk bölümünde de ise Edgar kazandı ve kaybedenleri söyleyeceğim bu sefer. Kaybedenler ise bu sefer Poco, Kral Lou ve Spike. Ve bu kadar. Poco, Kral Lou ve Spike yani kaybetti arkadaşlar ve diğerleri kazandı. Eğer bu videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar, bu artık videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Hadi öptüm ve bay bay.